Merhaba arkadaşlar, kanalımızda hoş bulduk hepinizi. Dizi Haber kanalı sizler için Özge Yağız Gökberk Demirci'nin Bodrum tatilinde en güzel bir akşam konserinde e, geçirdikleri eğlence dolu paylaşımlarından ve fanlarıyla hayranlarıyla çektirdikleri en güzel fotoğraflardan yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. İkilinin mükemmel tatil görüntülerinin en güzel karelerini sizler için hazırladım arkadaşlar. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.